Soru on beş. Yandaki şekilde birim kareler üzerine bir geometrik şekil çizilmiştir. Buna göre şeklin çevresi kaç birimdir demiş. Şimdi bu soruyu zaten aslında birimleri sayarak, yani iki nokta arasındaki uzunluğu sayarak e, bulabiliriz. Ama onun dışında şöyle bulabiliriz. Mesela bunu bir dikdörtgene benzetip şu kısmı alıp şuraya yamarsak, aynı şekilde bu kısmı alıp buraya yamarsak aslında kapalı bir şekil elde etmiş oluruz. Dikdörtgen elde etmiş oluruz. İçinde sadece şu çizgiler kalır. En son o çizgileri toplayabiliriz. Peki öyle yapalım bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz, dokuz birimlik bir kenarımız var burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birimlik de burada var. Dikdörtgen için şunu yapıyorduk. altı ile dokuzu topluyorduk. Sonrasında da iki ile çarpıyorduk çevre hesaplamasında. İkisini topladım, on beş etti. iki ile çarptım. otuz birim buradaki dikdörtgenin çevresi. Sonrasında ise bir, iki, üç, dört birimlik artı dört birimlik kaç tane var? Bir bu var. Bir bu, ikinci olarak bu var. üç ve dördüncü olarak da bu var. Çarpı dört. Yani o dört birimlik çubuklardan ya da uzunluklardan dört tane var dedik. Sonrasında otuz birimdi zaten. Dikdörtgen dışarıdan ölçüldüğünde dört kere dört de on altı. on altı birim daha ekliyorum ve ikisinin toplamı kırk altı birim olarak ölçülmüş oluyor çevre.